Kardeşim, sen on yedi senedir benim çocuğum Rızkı <laughs> bu adamın elinde dedin, tamam mı? Zaten ben seni gene davada şahit yazacağım. Çünkü senin on yedi senedir bu adamla davalık oldun zaten resmi kayıtlarda. Şimdi bir de utanmadan Oğuzhan Durmaz'a gel boş ver sen de paranı indir, boş ver öbür mağdurları demek, sen de en az bunun kadar ahlaksızsın güzel kardeşim. Yani bazen bazı insanların da dolandırıldığını, niye dolandırıldığını çok daha iyi anlıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani biz e, bize Cenk Erenler telefon açıyor. Gel evde buluşalımlar. Bu ne demek? Gör beni göreyim seni. Güzel kardeşim. Bizim buradan bir e, kuruş kazancımız yok. Biz Allah rızası için, insanların mağduriyeti için yola çıktık. Sen utanmıyor musun? Utanmıyor musun? Gel paramı indirdim. Gel Oğuzhan sen de buradan indir. Oğuzhan Bey'e de şöyle bir teklifte bulunmuş. Benim buradaki sayfalarımın altına beni yalanlarsa parasını ödeyecekmiş. Hiçbir şekilde sayfamda mesajların hepsini okuyabilirsiniz güzel kardeşim. Oğuzhan buyursun. Oğuzhan durmadan aksini yazıyor. Utanmıyor musun sen? Utanmıyor musun böyle şeyler teklif etmeye? Bunların hepsini davada konuşacağız güzel Haluk Levent'ciğim. O yüzden sen muhakkak ver ki beni mahkemeye. Bu ve daha fazlasını mahkemede konuşmak istiyorum. Can Bey mesela kimin üzerinden aldı parayı, ne kadar para aldı, ne kadar yemlendi, on yedi senedir parasını alamıyormuş, ne kadarını aldı, bunların hepsini anlatır. Ha bu arada dile getirmediğim onlarca yüzlerce <laughs> mağdur var. Pek tabii ki davaya vermeni heyecanla bekliyoruz. Kamuoyunun sadece bu konuyla ilgili bilgilenmesini istedim. Sizi de böyle bir e, zamanda böyle bir konuyla işgal ettiğim için çok özür dilerim. Ancak ben sustukça yemlediği sayfaların rezil haberleri yüzünden ben mağdur olmaya başladım. Ben korkmam arkadaşım, benim Allah'tan başka korkum yok. Tamam mı? O yüzden elbet bir gün dava kağıdı gelir, gereken de yapılır. Saygılarımla.